Sana evet dediğimde hayatımın en uzun yolunu seçtim zaten. Hem de sonunun nereye varacağını umursamadan.
8 sene önce bir kadını felç bırakmışsın.
Tek bir hataya bile yer yok. Yoksa her şey açığa çıkacak.
Küçük bir ipucu daha versen.
Kapat gözlerini.
Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Fragmanımıza geçmeden önce Emanet dizisine destek olmak isteyenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Ve ayrıca Emanet dizisi asla final yapmasın diyenler videomuza like atsın, sayımızı görelim. Yeni bölümde İkbal yine kötü planlarını sürdürecek. Bu planlara yeni birini dahil eden İkbal onu geçmişiyle sıkıştırıp Seher'i aradan çıkarması için tehdit edecek. Artık gözünü karartan İkbal, Seher'le Yaman'ın ilişkisini bitirmekten başka çaresinin olmadığını görecek ve harekete geçecek. İkbal'in yeni planı ne olacak?